İnşallah yarın sabah yine benim yanıma vapura düşmez o salak.
İkinci kural ne diyor biliyor musun? Komik olacaksın diyor. Oğlum kitap haklı.
Seninle Evlenir Miyim tiyatro oyunu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Yalova Ticaret ve Sanayi Odası konferans salonunda sahnelendi. Haldun Dormen süpervizörlüğünde Barbaros Uzunören'in yönettiği komedi oyununda Şebnem Özinal ve Yosi Mizrahi rol aldı.
Kanka çok duygusalım ben. Manevi takılıyorum, yemin ediyorum ruh ikizimi bulmuş olabilirim olabilir.
Bak arkadaşım, o kadar mide bulandırıcı bir olay oldu ki anlatamam.
Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Merva Gençer, oyunu insanları pandemi, savaş ve ekonomik sorunlardan uzaklaştırmak adına organize ettiklerini belirtti.
Biz sekiz Mart dolayısıyla bu oyunun insanları rahatlatıcı, gündemden uzaklaştırıcı, savaş, ekonomik sıkıntılar, pandemi uzaklaştırmak adına kadınlarımızı bu sekiz Mart anma gününde rahatlatmak adına bir program düzenledik. Bu açıdan da kendimizi mutlu hissediyoruz.
Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tahsin Becan ise sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü esasında eğlenme günü değil ama herkesin moralinin bozuk olduğu bu zor günlerde kadınlarımıza bir nebze moral vermek istedik dedi.
sekiz Mart Kadınlar Günü esasında eğlenme günü değil, kadın haklarını, kadın emeğinin tartışılacağı bir gün. Biz hem bunları konuştuk bugün. Herkesin moralinin bozuk olduğu bir dönemde kadınlarımıza bir nebze moral, bir nebze neşe vermek için bu organizasyonu yaptık.